Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün susun lan susun.
Evet, abi
Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar şu andan itibaren oyunumuzu başlattık arkadaşlar.
Ama.
Evet şu an bir
Bana kırmızı kırmızı lazım.
son ses açtım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Among Us benle oynamak isteyenler like ve yorum atmayı unutmasın arkadaşlar.
Biraz biraz şey sorabilir miyim? Şimdi benim çok büyük attığım şunu ne?
Abi oyun kafayı yedi.
Çok çok büyük attım. Şimdi bak şimdi benimkiler de şöyle çünkü benimkiler küçücük.
Ee, arkadaşlar oyun kafayı yedi.
Daha şunlar var. Evet. Bana kırmızı lazım. Burada var. İyi adamlar.
Among Us'u.
Ay şunu ucuna
Arkadaşlar Among Us az önce açılmadı.
ucuna atarım.
Susun, susun. Evet arkadaşlar az önce oyuna girmedi. Büyük bir sorun oldu arkadaşlar. Şunu
Mustafa Kemal. Bir de bilmiyorum.
Abi bu ne ya? Abi bir kat, iki katil var. İki. İki kişi.
Ama öğretmen nereye koydu seni? En arkaya. Ne? Ne? Öne değil.
Hop. Bunu almadım ben.
Ben orada çok bilmiyorum.
Abi ben Asya serverında oynuyorum çünkü arkadaşlar e, Avrupa serverına bir
Ya ben eski mi? Doğru söylüyorsun.
Avrupa.
Hı.
Burada arkadaşlar ve Pink Game diyoruz ve burada dokuz kişi var.
Sen de mi eski önce?
Bakalım alacak mıyız? Almıyor. Niye bilmiyorum yani. Bunu aldık.
Sen git ayağıma.
Evet arkadaşlar oyuna başladık. Hadi bakalım arkadaşlar. Bundan sonra Among Us.
Ya bak şöyle bir.
Hadi bakalım.
Bu bir tane de güzel.
Imposter mıyız? Arkadaşlar iki tane katil var.
Şey, burada bir kırmızı kar.
Biz tek kişiyiz. Arkadaşlar korkuyorum. Ama neyse arkadaşlar. Bu arada yayınımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlarım geldi. Şurada nerede?
Arkadaşlar bu katil. Ben kaçıyorum.
Ay orada ben, ben, ben görmedim. Bak genç haklı.
Arkadaşlar aslında benim turuncu olmam gerekiyor.
Hmm, kelebek kulübü.
Ee. Arkadaşlar birazdan oda kuracağım.
Evet, bir kere ben zaten var değil mi? Bak.
Yani odada
Evet.
şu an normal bir maç.
Ama şimdi ne yapayım?
Biri var arkadaşlar, bakalım.
Gök kuşağı.
Kim yani?
Çok büyük ulaş olmaz.
Evet arkadaşlar bu arada kim yazalım arkadaşlar? Bu It is black diyor arkadaşlar. Ee, bakalım. Black.
Sevginin bahçeni bana Allah.
Evet arkadaşlar, bir dakika bir şey yapıyorum.
Arda niye vermiyorsun? Çünkü kaybediyor.
Arkadaşlar bir şey yapıyorum yani, merak etmeyin. Şu anda bir oyuna gireceğim. Hemen ben bir şuradan alayım abi.
Bak yine gökkuşağı ama. Hmm.
It is black diyor arkadaşlar.
Allah.
Evet arkadaşlar, bir dakika bir şey yapıyorum.
Arda niye vermiyorsun? Çünkü kaybediyor.
Arkadaşlar bir şey yapıyorum yani, merak etmeyin.
Aa,
Şu anda bir oyuna gireceğim. Hemen ben bir
bak yine gökkuşağı ama.
Evet arkadaşlar, şu an e, herkes black diyor arkadaşlar. Black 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 diyorlar. Şimdi herkes buna verdi.
Ne yaptı? Çünkü biliyor. İkinci arka video.
Evet arkadaşlar, bir dakika bir şey.
Tamam.
Arkadaşlar yani şu anda hiçbir şey yapamıyorum. Bakalım arkadaşlar kim çıkacak.
Biraz güzel olmuş bu.
Bu arada arkadaşlar bakalım yayınımızda kimler varmış.
Böyle şey bakın sevgi verecek mi vermeyecek.
Furkan Tezgel arkadaşlar.
O benim, ben karar veririm. Dur bakayım.
Bu arada arkadaşlar milleti gelecekler Furkan Tezgel.
Verdim. Dede
Bir beğeni. Şu an bir kişi izliyor.
Abla.
Selam.
Ha.
Full bir internet almam lazım.
Aslında küre de benim. Bunu neden kullanmıyorum? Bu da değil.
Bismillah arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yayınlarda birazcık çünkü kötü olabiliyor. Yani çok çekmiyor. Ben video olarak atacağım aslında. Değil sizi ben Among Us'a video olarak. Bu arada arkadaşlar Among Us'ları benim kardeşim de oynuyor arkadaşlar. Kardeşlerim de oynuyor. Bizim ekiple arkadaşlar oynamamızı istiyorsanız like ve yorum
<laughs> Ben
oluyor arkadaşlar.
ben
Hoş.
ben Frank var. Orada burada.
Evet arkadaşlar şu an Aa, ne oluyor ya?
Ne var? Ne E sen bırak.
Evet,
Arkadaşlar yani abi kaybettiler. Ama neyse.
Ne diyeyim Gökçe ama?
Arkadaşlar şu an bir bir
Sen bizden değilsin. Ya.
Arkadaşlar bu arada e, bizim ekip var. Ekiple oynamak istiyorsanız
Ne güzel oldu.
Dis
Ben senin adını biliyorum böyle. Niye?
yani Discord yükleyin arkadaşlar ve bana istek atın.
Ay yanlış yaptım. Ki yok şaka.
E, benim bir videom.
Ben yanlış yaptım. İlke var ben. Anne ben. İlke değil.
O benim şeyim ne arkadaşlar?
Ben şaşırdım. R. E ben ne?
Oynayabilirsiniz. Ben bir bakayım kaç kişi var arkadaşlar.
A.
Kaç kişi?
E sen söyleme ben zaten. Al. Şimdiden buraya adı yazıyorum.
Evet arkadaşlar şu an
Samet'in adını ben iyi biliyorum bakayım. Evet.
Evet arkadaşlar şimdi size söyleyeceklerim var.
Bak biraz senin.
Adamlar gelmiyor arkadaşlar.
Ha.
Bu arada size söylüyorum beyler. E, Ersin ve Furkan bu arada hop hop hoş geldin. E, bu arada Ersin ve Furkan benle video çekmek istiyorsanız benim kanalıma abone olun. Arda Efe Karaağaç. Evet arkadaşlar biri geldi şu an ee, ama
İşte bulut dediğim böyle.
diyorum. X D bir diye biri geldi arkadaşlar.
Ya bak bulut böyle olur. Bulutlar nasıl böyle bir? Ben de bu olacağım biliyor musun? Bakın ben bunu böyle turuncu bulut.
Abi çıktı. Arkadaşlar gene çıktı yani, ne yapacağım?
Aslında
Başkasının oyununa mı girsem acaba diye düşünüyorum. Kendim de turuncuyum arkadaşlar yani en şeyim.
abi sen bu musun?
Evet arkadaşlar şu an e,
Keşke biz de katılabilsek.
katıldım.
Ama bizim şeyimiz. Kahverengi yok mu?
Evet arkadaşlar hattımı da şöyle yapıyorum ve ooo.
Samet. Yine bak. Böyle şöyle yok.
Arkadaşlar biri daha geldi şu an yani.
O zaman da bizim beklemeyeceksin. Değil mi İra? Evet.
Evet arkadaşlar Furkan diye biri geldi.
Ama küçük olmuş. Benim çizgim büyük oluyor.
Ben
Furkan
boşu boşuna yapmasın Ay çamaşır makinesi.
Türk.
Bulaşık makinesi hep çalışıyor.
Anne gel gel.
Evet arkadaşlar, şu an çok iyi bir yayın.
Ya. Bir de kapıda. Şeye olmadık şeyleri
Anne gel gel. Gel gel de
bunda.
He?
Ya.
Geleceğim be.
Evet arkadaşlar.
Yo, ben o kızı çok merak ediyorum. Neden izliyorum? O kız çıktı piyasaya şimdi ama
Ya ben?
Arkadaşlar birazdan
Yelda dedi.
Ya benim
Ruhu var o
başlayacağım.
ismim
kadının dedi. O kız ölmeyecek dedi.
Bak
Çıktı
Evet
tuvaletini sen de bugün
piyasaya.
arkadaşlar.
bu iş mi bu iş iyi mi
Ne anlatıyor?
T V sekiz.
şimdi ya?
Bu gece var mı kız? Bak bakalım bak. Biraz.
Güzel.
Enişten izleyemedi. Sen kim
Arkadaşlar birazdan oyunu başlatacağım.
Abi bir
Ya
dokuz arkadaşlar. Evet evet evet.
bak bak özetlerini izledim bak.
Bu arada arkadaşlar bizim YouTube yayınımız ben bayağı bir iyi oldu arkadaşlar. Oyunun. Evet arkadaşlar.
Dersimiz matematik.
Ulan gözümün içine sıçtım. Gitsin ya. Arka katil değilim.
Sen mi katilsin?
Arkadaşlar. Arkadaşlar kimse katil söyleyin. Abi.
İrem armut almadıklar işte böyle. Bak.
Evet arkadaşlar, bakalım kim katil bulacağız inşallah.
Armut almadıklar böyle.
Bakalım. Şimdi e, yayına girenler söylesin <laughs> arkadaşlar kim katil oldu. Ben katil değilim kesinlikle.
Ben de katil oldum.
Ben katil değilim.
Ben kesinlikle kalacağım. Bir atıltı nasıl yaparız? Ben izlemiştim önce bir kaca, sonra böyle, sonra böyle, sonra
Ne ne?
Arkadaşlar katiller Ük, ben, Leyuk, Emirhan ve I diye biriymiş arkadaşlar.
böyle. Ama o mesela ben böyle bir şey olmamış.
Hemen oyuna başlatalım.
Ya sen kek kasap ben de o kekine şöyle bak bak.
Hemen Furkan geldi.
İler kek kasap ben sana.
Gelen
Ne bak yani. İler bak bak.
gelen gelen
İler bir kare şöyle. İler şöyle bir kare yap.
Evet arkadaşlar. Biri daha geldi.
Şuraya karşı olsun.
gelmiş
Sonra şöyle dalga, dalga, dalga.
Arkadaşlar oyunu başlatıyorum. Arkadaşlar inşallah katil olurum.
Yani
Bakalım.
Bak.
Arkadaşlar inşallah katil olurum.
Ne yaptın?
İnşallah olurum ya. Gene katil değilim.
Ben ne yaptım?
Üç katil var. Kime hiç kimseye güvenmiyorum. Arkadaşlar kim katilse olduğunu yazsın.
Onu bir kare sonra üstüne dalga dalga.
Kim katil arkadaşlar? Kim? Burada bir görevimiz var.
açmış ışığını.
Evet arkadaşlar şu an arka
Bir de bak. Ev aslında bak.
Evet arkadaşlar biri bastı.
Kare.
Hemen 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 yaz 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 yaz.
Konuştum koca gün oldu.
Ne?
Adet değil o. Ne dedim? Adet değil.
Arkadaşlar Bro.
Çok gelmiyor ki.
Evet arkadaşlar şu an yani
Koltuğu imal.
Oo, değişiyor bazen.
Anne nerede kumanda?
Arkadaşlar bakalım Furkan gelecek mi?
Bak yine benimki. Yine güzel benim. Yine benim.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Aa, ben bana başkası verilmiş. Kendine de aşkına.
Anne nerede bu
Arkadaşlar bakalım kimler geldi. Arkadaşlar Furkan yok şu an. Gelmedi.
Anne nerede bu?
Sen benimki çok güzel.
Açık olduğunu göreyim mi?
Hı?
İki boy başlıyor.
Orada yok mu bende? Nerede kumanda?
Göremiyorum. Evet arkadaşlar oyun başlıyor. Bakalım kim katil olacak.
Ay benim de başka O zaman bir
İnşallah ben olurum arkadaşlar.
Oyuncaklarını al.
başka var.
Hadi bakalım. Katil miyim? Gene katil değilim.
İyi peki başlar benim.
Arkadaşlar ben niye katil olamıyorum? Ben niye katil olamıyorum? Hep siz oluyorsunuz ya. Bu ne ya?
Gece geldim benim manyağı.
Arkadaşlar ben biri bastı arkadaşlar.
Yapacağım.
Neden koymuşlar?
<laughs>
Kız bu niye çıkmıyor?
Ben
Ben ben sanat
Kırmızı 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 buho.
Bu niye
yapacağım.
Sen oynasana.
çıkmıyor?
Neden ben ne yapacağım biliyor musun?
YouTube'da mı bu?
Buho.
Şurada bir kelebek.
Açın bakayım başlamış.
Abi green diyorlar. Green green green.
Gece gece gidemez misin?
Hemen arkadaşlar green'e.
Neredeydi o T V sekiz?
Aa, çok güzel. Nerede?
T V sekiz.
Hani bebeğin var mı?
Evet arkadaşlar şu an
Bebek yok mu?
Merak etme.
Var mı?
abi M R F F Game
Samet
Yine boş yine ben onu bilmiyorum.
arkadaşlar oyundan yok oldu.
Bir tane kelebek.
Bakalım katil.
Bir de
Bu adamın babası
M M M R F F Game.
öğretmen var.
ne sarma sallayacak.
Ne
Ben de
Sallayacak.
Arkadaşlar şimdi iki dakikalığına bir çıktım.
ben
Çünkü
çok kolay.
e, arkadaşlar bir
Sen ne diyorsun? Kale. Evet. Kale.
e,
Bebek yok zaten.
Bir burada aldıkları yok.
evet arkadaşlar şu an
Ah,
arkadaşlar Ersin geleceksin
ne o? O da o. Benim yanına yattı.
geleceksin.
Ne
Geleceğim.
Abi yayını şu an üç kişi izliyor arkadaşlar.
Bana çok
Kim var bilmiyorum ama teşekkür ederim.
Belli bakma.
Arkadaşlar şu an yani bu büyük bir yayın
Ben de anne.
şey oldu.
Kahverengi.